Ee? Susup gözümün içine bakmak için ziyaretime gelmedin herhalde Zeynep'ciğim. Yediğin içtiğin senin olsun, duyduklarını gördüklerini anlat hadi.
Halil'in annesiyle ilişkiniz ilk ne zaman başladı?
Nereden çıktı şimdi bu? Nostalji saati mi?
Halil'in babası hayattayken mi başladı?
Hırslı insanları severim Mithat. Başarı için önemlidir. Ama aşırı hırs gözünü kör eder insanın. Tek bir hedefe kilitlenirsen, başka bir şey düşünmezsen hırsın yer bitirir seni. Kaybedeceğin şey ne kadar büyük olursa kaybettiğinde o kadar büyük acı çekersin.
Afiyet olsun.
Gudiyesi dosa.
Halleniçe, Desperava Doktor Nevide.
Dobro da şeyda. Hadi bakalım. Ortaklığımızın şerefine. Ben oğluma bir bakıp geleyim. İnat eder, uyumaz o şimdi.
Tabii efendim, tabii. Sema,
Sakın bir şey söyleme.
o adamın sana dokunmasına tahammül edemiyorum.
O benim kocam Mithat.
Kocan. Sırf senin için bu işe girdiğimi biliyorsun değil mi? Sana yakın olabilmek için.
Sema teyzeyle tanıştığında evli olduğunu biliyor muydun?
Sen niye soruyorsun bütün bunları?
Merak ediyorum. Geçen gün düşündüm de Halil'in babasının ölmesi, sonra sizin evlenmeniz. İlginç bir hikayeniz olduğuna karar verdim. Bilmediğimiz çok şey var.
Anladım, senin canın sıkılmış, masal dinlemek istiyorsun. Ama benim sana anlatacağım bir masal yok. Sen en iyisi rakamlarla oynamaya devam et. Gardiyan!
Halil Bey, biri geldi, sizi görmek istiyor.
Kim?
Bir kadın.
Ne işin var kızım senin bu evde?
Ben bekle dedim.
Bana bak. Defol git çabuk, gözüm görmesin seni.
Bir dakika, sana bir şey getirdim.
Polis çağırayım Halil Bey.
Bak ne buldum.
Halil Bey.
Tamam Tamara, gerek yok.
Sonunda birazcık da olsa ilgini çekebildim.
Ne bu şimdi?
Kutudaki rakamlar bu dosyanın üstünde.
<laughs> Nereden buldun bunu?
Tesadüfen elime geçti. Şirketteki dolapların birinde.
Güzel. Ama boş bir dosya.
Hayır, bulduğumda tabii ki de boş değildi. İçindekiler bende.
Böyle bir dosyayı senin hazırlamadığın ne malum? Rakamları da sen yazmışsındır.
Oyun oynamıyorum Halil. Dosyanın içindekiler bende.
Hiç ilgilenmiyorum.
Beni bir an önce ciddiye alsan iyi olur Halil. Zaman senin aleyhine işliyor.
Efendim Menekşe.
Hadi yemeğe bekliyoruz.
Tamam, gelirim birazdan.
Bir şey mi oldu? Sesin kötü.
Az önce Zeynep buradaydı.
Ne işi varmış? Aa.
Ne oldu?
Gördüm onu, arabasına biniyor.
Bana bak, bir şey derse muhatap olma, geliyorum ben birazdan.
Eski sevgili.
Hayır.
Ne istiyor senden? Aman iyi canım, sorduk öylesine.
Ben Menekşelere gidiyorum.
Tahmin ettim, yemek yapmadım zaten.
Efendim komiserim. Ah, ben de sizi arayacaktım.
Her seferinde canımdan koparıyorlar seni.
Ne olur böyle söyleme Mithat. Benim için de çok zor.
Ahtım olsun o adamdan kurtulacağım. Yine tamamen benim olacaksın.
Halil babasına çok düşkün. Onu üzemem.
Ama ben sensiz yapamıyorum Sema. Her gece yatağımda sizi düşünerek daha çok kinleniyorum.
Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ben biliyorum. Bir gün, bir gün onun bütün sahip oldukları benim olacak. Her şeyini alacağım elinden. Her şeyini. Sen dahil her şeyini alacağım.
Böyle konuşunca korkuyorum senden Mithat.
Seni seviyorum. Seni çok seviyorum.
İyi akşamlar.
Nerede kaldın merak ettim.
Tam çıkarken komiser aradı.
İnşallah iyi haber ha.
Yakalanamamış daha.
Sürünesice.
Şimdi de kazada ölen Hakkı Yılmaz diye bir adamın kimliğiyle dolaşıyormuş.
Hadi yavrum, hadi otur sen de.
Kazanın olduğu bölge geniş olarak araştırıyorlarmış.
Aslında şimdi daha da sıkıştı, haberi yok.
Evet, bence de.
Elhamdülillah.
Afiyet olsun.
Ben de duydum ha, çatlayacağım ha.
Hızlı yiyorsun ondan oğlum. Yavaş yavaş yesen tadını da alacaksın.
Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun, kalkma Halil. Tatlı getireceğim daha. Kabak tatlısı yaptım senin için.
Of of. <laughs> Ellerinize sağlık, bayılırım.
Kabak tatlısı da mı Halil için? İnsaf artık ha.
Kıskandı benim koca kafa.
Lan yürüsü koca kafamın ya. Koca kafaymış.
Misafirin niye gelmiş?
Üstünde rakamların yazılı olduğu bir dosya bulmuş. Güya numara olabilir.
Ya değilse?
Umurumda değil. Benimle oyun oynamasına izin vermeyeceğim.
İşte geldi.
Evet.